Ey kibirliler! Sizlere yazıklar olsun. Yaptığınız ibadet sizi yerde bile tutmuyor. Yücelere nasıl çıkarabilsin? Allahu Teala şöyle buyurmadı mı? Ona varan temiz sözdür. İyi işler ona yükselir. Aziz ve celil olan Rabbimiz yaratıcı ve besleyici sıfatını arşa kadar yükseltti. Oraya yerleştirdi. Bütün varlığı ihtiva etti. Onun bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Kur'an-ı Kerim'de belirtilen 7 ayetin yaratanı O'dur. Kat kat olan 7 kat sema O'nun eseridir. Senin cehlin onları bana inkar ettiremez. Onları bana inkar ettirmen kabil olmaz. Elindeki paslı kılıç beni yere seremez. Elinde bulunan malı bana sevdirebilmen kabil olmaz. Ben yalnız Allah'tan korkarım. Bir ümidim varsa o da ondan olur. Yalnız onun için çalışırım. Rızkımı onun hazinesinden beklerim. Her şey onun kuludur. Ondan gayrı mülke sahip çıkan olamaz. En az 500 kişi önümde İslam dinini kabul etti. 20 binden fazla kişi kötülüğü bıraktı, Allah'a döndü, tevbe etti. Bunlar benim değildir. Peygamber Efendimizin ruhaniyeti bereketiyle olmuştur. Allah gaybı bilir. Ondan başkası gayba aşina olamaz. Ancak razı olduğu Resuller hariç. Onlara da yine O bildirdi. Gayb, Hakk'ın indindendir. Peygamber Efendimiz ona yaklaştı. O kadar yakın oldu ki Hakk'ı gördü. Katında mevcud olanları anladı. Yuvandaki halkın bırak. Ülkeni kalbinden ırak eyle. Kalbin Allah sevgisini taşımalı. Kalbini Hakk'a ver. Her faniyi bırak. Baki olan varlığa yönel. Hakk'ın kapısına vardığın zaman oranın hizmetçileriyle uğraşma. Oranın sultanı ve şahıyla olmaya bak. Ona varırken yolunda duran her şeyi reddet. Tabakla yemek sunarlarsa yeme, hücre verirlerse oturma, hanım verirlerse evlenme. Bunlar mana aleminin gölgesidir. Hiçbirine aldanma, yoluna devam et, ta ona varıncaya kadar. Üzerinde yalnız önce giymiş olduğun elbise olsun. Yorgunluğunu geçirmeyi düşünme. Üzerine konan toza bakma. Allah yolunda toza belenmiş insanlar da makbuldür. Bu toz zahirde anladığınız toz değil, erenler bilir. Devam et, Hak sana yedirir. Heyecanını O dindirir. Sana O ülfet verir. Her darlığını giderir. Yokluğunu O geçirir. Korkunu emniyete çevirir. Onun yakınlığı sana en büyük nimettir. Onun ruyeti en tatlı taam olur. Yemen, içmen hep onun varlığında tamam olur.
Halkın sana yönelmesi ne gibi bir mana taşır? Onu bilmek, ondan dilemek, onun katında sakin olmak, onun ülkesine göç etmek. En önemli şey bunlardır. Hakkı onun uğruna sev. O dem sana yönelen halk kitlesi Hak tarafından gönderilmiş olur. Halkın sana gelişi onun varlığıyla olmalı. Öyle görmelisin. Halkın idaresini ele almak böyle olur. En önemli şey bunu anlayabilmektir. Bu dünya bir pazardır. Bir saat sonra dağılır. Kimse kalmaz. Azıcık karanlık basınca herkes eve döner. Çalışkan olunuz. Bu çarşıda işe yaramayan şeyleri almayınız. Kimseye yararı dokunmayacak şeyi satmayınız. Yalnız bugünü değil, yarını da düşününüz. Belki bugün iyi gözükür ama yarın ne olur biraz da onu düşününüz. Asıl ahiret pazarında geçen şeyleri arayınız. Sikkecinin anlayışı kuvvetlidir. Hakkı tevhid etmek, onun için iyi işler görmek, öbür alemin geçerli metaı arasındadır. Ama bunları yapan aranızda azdır. Ey evlat! Aklını başına al. Aceleci olma. Aceleyle eline fazla bir şey girmez. İvedi hareketle sabahı getirmen kolay olmaz. Sabahı beklerken acele etme. Başka şeyle uğraş, ibadet et. O kendiliğinden gelir. Gündüzleri kendine meşgale bul. Akşam kendiliğinden gelir. Arzu ettiğini bulursun. İzan sahibi ol. Kullarla iyi geçin. Kullara zulmetme. Hakkın olmayan şeyi ellerinden almaya kalkışma. Onlar birer vekildir. Sahipleri onlara ver derse onlar verir. Emir vaki oluncaya kadar bekle. Vermek nasıl olurmuş görürsün. Zorla kimsenin malını almanın cezası ağırdır. O cezaya dayanmak kolay değildir. Vermek elindeyken ver. Verebiliyorsan vakaya uygun olarak vermiş olursun. Yani mevcut emre. Zira emir almadan kimse zerre veremez. Sana da bir şey vermezler. Kimseden bir şey alman kabil olmaz. Ne zerreyi, ne denizi, deryayı, hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi alman kolay olmayacaktır. Ancak Allah'ın izniyle Allah kalplere ilham verir. O ilham sayesinde gönüllere rikkat gelir. Sana gereken verilir. Akıl bu hikmetleri anlamaktadır. Aklın varsa bunları anla, yerinde olur. Sağa sola kıpırdama. Yiyecek ve giyecek vakitleri bölünmüş olup Hak Teâlâ'nın katında ve kuvvet elindedir.
Ey kibirli, yazık sana! Yarın hangi yüzle ona varacaksın? Bu alemde onunla çekişme yoluna gitmektesin. Daima ondan kaçmaktasın. Kullara gitmektesin. Şirk etmektesin. İhtiyaçlarını senin gibilere arz etmek zilletine düşüyorsun. Darda kalınca kullara dayanıyorsun. Halka ihtiyaç arz etmek bir beladır. Allah'a dayan ve çalış. Sen de onlar gibi insansın. Dilencilerin çoğu yaptığı hata yüzünden o hale düştüler. Onlardan pek azı dilenmek zorundadır. Dilencilerin az kısmı hatadan salim olarak dilenir. Elin, ayağın, aklın var oldukça dilenmek sana yakışmaz. Yaparsan rezil olursun. Gittiğin kapıdan kovulursun. Ey evlat! Perişan haline en uygun şey bendedir. Söyleyeyim, hiç kimseden bir şey alma. Kimsenin vergisini bekleme. Anlayamadığını kimse anlatamaz. Göremediğini gören yiğit çıkmaz. Bir şeyler vermeye güçlü olduğunda hiç kimsenin verdiğini alamazsın. Gücün varsa kendine hizmet ettirme, kendin yap. İşlerini elinle görmeye bak. Allah yolcuları onunla çalışırlar. Yaratan onlara acayip işleri her dem gösterir. Lütfunu onlara esirgemeden verir. Onları her kötülükten korur. Ey evlat! İslam dinine girmediysen iman sahibi değilsin. İmanı olmayanın ikanı yoktur. İkan sahibi olmadan hak ilimlere ittila kazanamazsın. Marifet ehli olamazsın. Bunlar derece derecedir. Biri bitmeyince öbürü olmaz. Basamağın birincisi olmayınca ikinciye çıkmak kabil değildir. İslam dininin emirlerine boyun eğmeyen, emrin esas sahiplerine teslim olamaz. İslam ol. Bütün varlığını Allah'a teslim et. Şeriatın emirlerini yerine getir. Onun emirlerine uy. Sen ve başkaları için Hakk'a teslim olmalısın. Nefsine zulmetme. Başkalarına da zulmetme. Zulüm dünya ve ahirette insanı batağa atar. Zulüm kalbi karartır. Yüzü siyaha çevirir. Amel defterinin beyazlığını giderir. Zulüm yolunu bırak. Zalime yardım etme. Bu hususta Peygamber Efendimizin şöyle bir hadisi şerifi vardır. Kıyamet günü olduğunda şu ses işitilir. Nerede zalimler? Onların yardımcıları ne oldu? Onlara yaltaklık edenler nerede? Az da olsa onlara hoş bakanlar hani? Hepsini toplayınız, bir tabut içinde cehenneme atınız.
Halkı bırak. Zalim ve mazlum olmamaya gayret et. Dayanabilirsen mazlum ol. Sakın zalim olma. Kimsenin hakkı sende kalmasın. Kalırsa seninki kalsın. Kimseye kahretme. Sana yapılsın. Korkma. Allah mazlumlara yardım eder. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Zulme uğrayan kimse Allah'tan gayrı yardımcı bulamazsa Hak tarafından ona şöyle hitap gelir. Sana muhakkak yardım edeceğim. Geç kalırsam üzülme. Ey evlat! Sabır yardımı çağırır. İnsanı yükseltir. İnsanı aziz kılar. Hakla aranızda duran vasıtaları atınız. Vasıtalara dalmak bir hevestir. Şahı, sultanı, zenginliği ve azizliği bırakınız. Bu sıfatların hepsi Hakk'a aittir. Allah'ım, seninle sabır istiyoruz. Takva ver. Yeterlilik ihsan eyle. Her şeyi atıp seninle olmayı nasip eyle. Aramızdaki perdeyi ne olur kaldır. Ey münafık, ey kibirliler! Ne zamana kadar gösteriş hevesine kapılacaksınız? İçin ne zamana kadar bozuk olacak? Ey içinde olanın gayrini gösteren adam! Bu halin sana ne verebilir? Hem bundan eline ne girebilir? Yazık sana! Allah'tan utanmıyorsun. Onun karşısına çıkacağını neden aklına getirmiyorsun? Yakında onun huzuruna çıkacaksın. Yaptığın işin özün başkasına ait oluyor. Ama dıştan onun içinmiş gibi yapıyorsun. Allah'ı kandırmak istiyorsun. Yaptığın işlerle bir şey talep ediyorsun. Ama bilesin ki Hakk'ın bilgisi seninledir. O seni her zaman bilir. Dön, işlerini düzelt, nefsini Allah için kıl. Çalış ki attığın her adım, aldığın her lokma, yaptığın her iş iyi niyetli olsun ve Hakk'a yararlı olsun. Nitekim tam olursa yaptığın her iş güzel olur. İşlerin Allah için olur ve artık işlerini zorluk çekmeden yaparsın. Kulluk, yapılan ibadeti Allah için yapmaktır. Böyle niyet haliyle düzelir. Ona tam teslim olup ibadet ettikten sonra Hak o kula sahip olur. Hak Teâlâ bir kula sahip olursa kulların kötü emellerinden onu saklar. Onlara muhtaç etmez. Onların derdinden azat eder. Allahu Teala'yı isteyip arzuladıkça yollar açılır ve onun yakınlık evine girmiş olursun. Zorlukları yok olur. Kalbinde halka üflet peyda olur. Yakınlık derecen her an artar. Yakınlık dereceleri yavaş yavaş yükselir. Kulluğun yerinde oldukça kulluk yakınlığın büyür. Sonra daha da daha da büyür. Bu hale büyümekte son bulduğu an kalbin Allahu Teala'nın nuruyla dolar. Oraya başkası yol bulup giremez ve orada başkaları için bir boşluk kalmaz.
Bu anlatılan hale ermek için Hakk'ın emrine uy, yasaklarından kaç, ona teslim ol. Hayır ve şerde ona bağlılığını bırakma. İyiliği, düşkünlüğü, zenginliği ve fakirliği bilhassa ondan bil. Arzularını yerine getirdiğin zaman dikkatli ol ki bunların hemen çoğu dünyaya aittir. Dünyalık şeyler çok dikkatle alınmalıdır. Dünyada Allah için yaptığın işlere karşılık isteme. Mükafatı ona bırak, muhakkak verir. Bilmeden az bir şey istersin, mükafatın o olur. Asıl büyük mükafat onun sana yakınlığıdır. O da sana verilmiş. Ne istersin başka? Ona yakınlığı dünya ve ahiretin en büyük nimetidir. Dünyada ona yakın olmak kalp yönünden olur. İşlerini yalnız onun için yap. Ufak tefek şeyleri içine karıştırıp niyetini kirletme. Yaptığın işleri görme. Dış duygularını harekete geçir. Kalbini Hakk'a ver. Kalbini ona verebilirsen kalp alemine pencereler açılır. Onlarla hikmetlere bakarsın. Mana suret olur. Gayb alemine geçen şeyler dışarı çıkar. Haber olarak söylenen açıkça görülür. Kul Allah için iyi olursa her uygunsuz halden esirgenir. Hali iyiye çevrilir ve halden hale geçilir. Her an manalar diyarına uçar. Kalbini imanla doldurur. Marifet hali artar. Yakınlık ve müşahade ülkelerine geçer. Bu hal ehli için gece yoktur, gündüz vardır. Karanlık yoktur, ışık vardır. Keder yoktur, iyilik vardır. Nasip yoktur, kalp vardır. Ve sonra yokluk var, varlık yok. Hazır hali olmayan bir gayb alemi var. Bunların temeli Allahu Teala ile ülfet halini bulmaktır. Söz neye yarar ki? Hak'la aranda ünsiyet peyda olmadıktan sonra. Halkı denedin, ne olduğunu sezdin. Hele bir adım at. Fayda ve zararları artık kalmadı. Nefsi de bırak, ona uyma, onu geç. Elinden geldiği kadar Yaratan'ın sevdiği şeylere çek. Onu da denedin, bulunduğu hali de öğrendin. Halk ve nefis iki ateş denizidir. İnsan bilmeden düşerse yıkılır. Azmet ve o denizleri aş. Yoluna önce hastalık çıkar, sonra şifa gelir. Sen ne hastalığa ne şifaya güven. Bütün hastalık ve şifası Hak Teâlâ'nın katındadır. Hak Teâlâ'dan başkası hastalık vermez, şifasını göndermez. Tek olmaya alışırsan bir olandan ülfet ve birlik gelir. Fakirliğe göğüs gerersen zenginlik gelir.
Ey evlat! Dünyayı terk et, sonra öbür alemi ara, daha sonra hak yakınlığını iste, halkı bırak, Halik'a koş. Anlayışsız olma, yaratıkla yaratıcı bir arada olamaz. Dünya ve ahiret bir kalpte olmaz. Bunların birleşmesi tasavvur dahi edilemez. Onları birleştirmek hayaline kapılmak caiz değildir. Ancak dışta halkı, içte Halik'in düşünmek gerek. Dünyalık şeyleri elinde tut. Ahiret işlerini de kalbinde sakla ama bunlar hep bir arada kalbe yerleşemezler. Nefsine bak, ona yarayanı al. Dünyalık istiyorsan ahireti kalbinden bir tarafa at. Ahireti istiyorsan dünyayı oradan çıkarman gerekir. Hangisi nefsine yararsa onu seç. Şayet Mevla'yı istiyorsan kalbinden hem dünyayı hem de ahireti çıkar. Kalbinde dünya ve ahiretin gayri de kalmasın. Madem Mevla'yı diliyorsun, onun zatından gayri şeyleri kalbinden atmalısın. Ondan gayri kalbinde zerre miktar bir şey kalsa Hakk'a yakınlık duymazsın. Hak'la ülfet ve onun katında sakin olmak sana nasip olmaz. Kalbinde bir dünyalık lifi kalsa öbür alemi kalp kapısına getirmen kabil olmaz. Ey kibirliler! Yazık size! Yazık! Kullar görmesin diye perde arkasına çekiliyorsunuz. Ama yaratanı gördüğün yok. Ondan nasıl saklı bir iş tutabilirsin? Yakında bütün perdeler yırtılacak. Bütün sırlar faş olacak. Yaptığın işlerin sonucu cebinden ve evinden çıkacak. Bugün parçalamaya kıyamadığın her şişe yarın parça parça olacak. Hele daimi içtiğin şarap çanağın, onun parçalanmasını bir görsen. Her iyilik yarın meydana çıkar, belki de sen ondan mahrum olursun. Ey zehir yutan! Yarın belirtisini vücudunda göreceksin. Haram yemek din cesedine zehirdir. Nimetleri saklıda bırakmak dinin için öldürücü zehir sayılır. Yakında Hak Teâlâ seni hesaba çeker. Nimetin kadrini bilmediğin için seni fakire düşürecektir. Halk arasına dilenci yüzüyle çıkacaksın. Halkın kalbi sana acıma duygusu taşımayacak. Ve sen, ey ameli bırakan alim, yakında ilim seni bir yana atacak. Kalbinde bilgi mutluluğunu bulamayacaksın. Ve ey cahiller! Eğer onun kudret ve kuvvetini bilseydiniz, hesap vermeyi de düşünür, hata işlemekten korkardınız.
Hak Teâlâ'ya ve kullarına karşı edebinizi takınınız. İşinize yaramayan lafları bir yana atınız. Lüzumsuz şeylere karışmayı bizzat şöyle tarif ediyor. Geziyordum. Bir genç gördüm. Sıkı bir şekilde yer kazıyordu. Ona kendimce şöyle dedim. Bu ağır işi bırak, hafif işlere bak. Bu sözümün cezasını çok ağır ödedim. 6 ay gece namazına kalkamadım. Bu benim için çok ağır bir ceza oldu. Ey evlat! Asıl meşgale işe yarayan şeylerle uğraşmaktır. Nefsin istediklerini kalbine koyma. Asıl hayır sana o zaman gelir. Nefsin istekleri birer derttir. Yalnız kendi dert olsa neyse, girdiği yeri de derde sokar. Hayır, ancak nefsin arzuları çıktıktan sonra gelir. Kötü halini bırak. Allahu Teala ondan sonra sana yeni ve iyi halleri gösterir. Ta onlar kendi hallerini değiştirinceye kadar. Ey insan işit! Ey insanlar işitiniz! Ey mükellef varlıklar dinleyiniz! Ey akılca baliğ olanlar duyunuz! Allahu Teala'nın kelamı sözlerin en doğrusudur. Verdiği haberler sağlamdır. Sözlerin en güzelini onun kelam sıfatı getirir. Ondan daha yüce kelam sarf eden yoktur. Nefsinizi değiştiriniz. Yaratanın sevmediği huyları aradan atınız. Yaparsanız sizin de sevdiğiniz gelir. Yollar geniş, fakat size ne? Ey kötürümler, ayağa kalkınız ve yürümeye teşebbüs ediniz. Çalışınız, gafil olmayınız. Madem ipin ucu elinizdedir bırakmayınız ve size yarayacak şekilde kullanınız. Nefsinize yükleniniz. Aksi halde o size biner. O daima kötü şeyler emreder. Dünyada yap der, öbür alemde ise niçin yaptın diye sana çıkışır. Yırtıcı hayvandan kaçar gibi sizi haktan gafil edenden kaçınız. Allah için çalışınız. Onunla çalışan kâr eder. Allah seveni sever, dileyeni diler. Hak yaklaşmak isteyeni yaklaştırır. İrfan sahibi olmak isteyene marifet verir. Beni dinleyiniz. Sözümü kabul ediniz. Benden daha güzel söz eden çıkmaz. Yeryüzünde benden daha sağlam ve güzel söz eden bulamazsınız. Fakat bunları benden bilmeyiniz. Kuvvetim hakkındır. Onun kudret diliyle halkı çağırırım ve bunları halk için yaparım. Benim için değil. Ahiret alemini istiyorsan yine kullar için istiyorum. Her kime ki bir konuşma yaparım, o konuşmam Hak Teâlâ içindir. Dünya neme yarar, ahireti neylerim? Dünya ve ahiretin içinde olanlar neme gerek? O benim doğruluğumu bilir. Bütün gaybı bilen O'dur. Bana yanaşınız. Ülkeler benim emrimdedir. Darphaneleri ben işletirim.
Ey münafıklar! Hezeyanın ne vakte kadar sürecek? Daha ne kadar? Ben benim, sen kimsin diyeceksin. Kainatın her şeyini gördüğün halde ben dersin. Hak'tan gayrı şeylere uğraşırsın. Ama dara düşünce onunla ülfet etmekteyim diye konuşursun. Nefsin hak işlere razı olduğunu söylersin. Ama o her şeye muarızdır. O nefsinin sabra alıştığını iddia ediyorsun. Halbuki hadiseler karşısında sıkılıyor ve küfre giriyorsun. Sözle olmaz. Dert ve kederden etlerin hücresi ölüme mahkum olmadıktan sonra seni erenler kabul etmez. Dert ve keder makasları etini doğramadıktan sonra hakla ülfet alemine geçmen kabil olmaz. Başına çöken afetler kalbini hakka yöneltir. Dünya çıkar, ahiret bağlılığı yok olur. Dünya ve ahiret sevgisi babında kalbin yokluk ancak emir ve yasaklar önünde olmalı. Sen hakka teslim ol, o seni harekete geçirir. Sen ondan gayrı sanırsın kendini ama değilsin. Bu hali kendinde topladıktan sonra hiçbir makama sahip olman kabil değildir. Aziz ve celil olan hak, kulun servetini talep etmez. Manasını sorar. Kulun manasıysa tevhid, ihlas, dünya sevgisinin azalması, ahiret sevgisinden zerre olmaması halleridir. Bütün eşyanın kalpten uzak durması elzemdir. Bu uzaklık tabiatıyla manendir. Bu işlerin sonunda kul Allah'a vasıl olur, sevilir, ona yakınlık verir, her varlığın üstünde tutulur. Ey tek olan! Bizi senin için birliğe kavuştur. Bizi kulların şerrinden kurtar. Senin için halis kıl. Fazlın ve ihsanınla duamızı halis eyle. Rahmetinle kalbimizi temizle. İşlerimizi kolay et. Ülfetimiz seninle olsun. Korkumuz varsa zatından başkasına gitmek hususunda olsun. Maksadımızı bir eyle. O da zatın senin yakınlığın olsun. Dünyamız ve uhramız hep yakınlığında devam etsin. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver. Bizi ateş azabından koru.